Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere ineklerimi görüyorum. Onları göstereceğim. İneklerimi suvarmayı, altlarını temizleme, sağma, buzağıma süt verme hepsini çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ineklerimizin tersini yüklemekle başlayalım. Arkadaşlar ne zamandır sizlere çekecektim bu videoyu. Bugüne kısmetmiş. Evet arkadaşlar, şimdi ineklerimizi suvarmaya geçtim. İneklerimin önlerinde suluklar olmadığı için ben ineklerimi hortumu çekiyorum, helkiyle suvarıyorum sırayla. Sonra sağım yapacağız arkadaşlar. Böyle takalarını temizliyorum, yalaklarını. Tabi bunlar patates döküyorum. Patates falan yediği için içi batıyor. O yüzden temizliyorum takalarını. Evet arkadaşlar, şimdi diğer ineğime koydum helkiyi. Öbür ineğim içiyor. Arkadaşlar ben ineklerimin altını kuruluyorum. İneklerimin çıkan gübresini ben dışarıda kurutuyorum. Tekrar altlarına kurulamak için bunları atıyorum ben. İnekler yaş yatmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey doğalından.
Evet arkadaşlar, suvarmamız bitti. Şimdi ineklerimizi sağmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ineğimizi sağmaya başlayalım. Makinemizi takalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer ineğimi sağmaya geçtim. Öbürünü sağdım. Evet arkadaşlar.
Evet, sağma işlemimiz bitti. Şimdi ineklerimizin samanlarını, yemlerini veriyorum. Önce samanlarımızı verelim. Çekil bakayım. Tamam arkadaşlar, şimdi buzağımıza süt verelim. Evet arkadaşlar, şimdi buzağımızın sütünü dökelim biberona. Şimdi sütümüzü verelim. Arkadaşlar buzağım 10 günlük. Sizinle doğumu da paylaşmak isterdim, buzağımın doğumunu. Gece olduğu için fırsat olmadı. İnşallah bundan sonra elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağım. Biberonum 2,5 litre arkadaşlar. Bunu veriyorum. 2 litre daha veriyorum. 4,5 litre akşamları veriyorum. Buzağıma 5 litre sabahları veriyorum. Buzağımın cinsiyeti de dişi. Merak ediyorsanız söyleyin. Nasıl acıkmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cuk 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 emiyor. Arkadaşlar buzağıma maşallah deyin.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İnşallah bir başka videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.